Yine üstadımızın hizmetkarlarından ta 1940'lardan beri Risale-i Nur'da vazife almış, sadakatla, ihlasla hizmete devam etmiş muhterem abimiz Abdullah Yeğin sizlere hitap edecektir.
والآن نعطي الكلمة للأستاذ عبد الله يين الذي تعرف على الأستاذ بديع الزمان من الأربعينيات وخدمه بإخلاص ولا يزال على العهد.
Muhterem misafirlerimiz, muhterem kardeşlerimiz, hepinize Cenab-ı Hakk'ın selamı olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi İslami uhuvvet ve muhabbet dairesinde Risale-i Nur program yapan fedakar cemaat olarak Cenab-ı Hak hepimizi kabul buyursun. Bizler hep Üstadımız bundan daha 1943 senesinde ziyaretine gitmiştik. Biz o zaman lise talebesiydik. Kastamonu'da birkaç kişi vardı etrafında, biz de vardık, oturduk. Dedi ki, siz hakiki kardeşsiniz. Ben gittiğim yerde 8 sene kadar kalıyorum. Şimdi vakit yaklaştı. Daha 5-6 ay evvel bunu haber verdim. Vakit yaklaştı, ben buradan ya gideceğim veya öleceğim. Onun için siz dedi, birbirinizden ayrılmayın. Her tarafta bir zaman gelecek Risale-i Nur'un talebeleri olacak. Siz o zaman, şimdi de her zaman Risale-i Nur'dan ayrılmayın, Risale-i Nur'a sarılın diye beşaret vermişti, müjde vermişti. Şimdi bizim yaşlı olduğumuz için buraya çıkıyoruz. Bir riyakarlık olmasın, mecburiyetle buraya çıkmış bulunuyoruz. Esas Üstad Risale-i Nur'dur. Üstadımız son zamanda bilhassa Sungur abinin de ifade ettiği gibi hep nazarları Risale-i Nur'a veriyordu, okumaya veriyordu, kitap okumaya, Risale-i Nur'un hakikatini anlamaya, ona sadakat göstermeye. Bir insan okuyor, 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 fakat gayesi bu dünya ise onun ehemmiyeti yok. İnsanlar kandırılabilir, fakat Allah hiç kimseye, hiç kimseden yanılmaz, kandırılmaz. Onun için başta bu hizmette ihlas lazımdır. Üstadımız bu kadar mühim belalar, musibetler, nefiler, hapisler çektiği halde, idam kararı gerildiği halde kendisine kendine bir makam kabul etmiyor. Kur'an'ın mücevherat dükkanının dellalıyım diyor. Hizmetkarlığı bütün makamattan üstün görüyor. Yani siz şu şekilde sizlerin uzak memleketlerden, uzak yerlerden buraya kadar gelip bu şekilde Risale-i Nur'la olan alakanızı tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz, dua ediyoruz. Cenab-ı Hak dualarınızı kabul buyursun. Biz, üstadımız diyor, bizim mesleğimizde ayrılık yok. Birimiz dünyada, birimiz kabirde, birimiz ahirette, birimiz şarkta kalkta olsak, birimiz dünyada ahirette olsak biz yine beraberiz diyor. Manen beraberiz. Allah her şeyi biliyor mu? Biliyor. O halde nerede olursak olalım, kalbimiz Risale-i Nur'la neşv-i nema bulsun. Risale-i Nur'u program yapalım. Risale-i Nur'u program yaparak onun etrafında birleşelim, toplanalım. İnsanların değil, biz Hazreti Resulullah'ın, Üstadımızın izinde gücümüzün yettiği kadar çalışacağız inşallah. Cenab-ı Hak hepinizi muvaffak eylesin. Allah hepinizden razı olsun.